Değerli izleyenler, 27 Haziran Özbekistan'da Kitle İletişim Araçları Çalışanları Günü olarak kutlanıyor. Gün dolayısıyla Altın Kalem Milli Medya Ödül Töreni düzenlendi. Altın Kalem Milli Medya Ödülü alan gazetecilerden biri de TRT Taşkent muhabiri Şahrubek Alimov. Yaptığı canlı yayınlar ve hazırladığı haberlerle bültenlerimize renk katan Şahrubek Alimov'u kutluyor ve sözü hemen Şahrubek'e bırakıyoruz.
27 Haziran Özbekistan'da kitle iletişim araçları çalışanları günü olarak kutlanıyor ve bu gün münasebetiyle Özbekistan'da bir ödül töreni gerçekleştirildi. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in buna yönelik bir tebrik mesajı da bu ödül töreninde okunmuş oldu. Ve Özbekistan Cumhurbaşkanı tüm medya çalışanlarına, gazetecilere bu zorlu bir meslekte çalışmalarına başarılar diledi ve son zamanlarda farklı teknolojilerin medya alanına yarattığı etkiler ve bu yönde gazetecilere verilen rekabet ortamına ilişkin fikirlerini ifade etti. Altın Kalem Ödülü veriliyor 27 Haziran'da ve Özbekistan'da çalışan birçok alanda, yani televizyon, radyo, basılı medya ve internet gazeteciliği alanlarında çalışan en iyi gazeteciler ödüllendirildi. Özbekistan Gazeteciler Birliği tarafından da bu ödüller takdim edildi. Özbekistan'da çalışan ve Özbekistan hakkında yazılar yazan, materyaller yayınlayan yabancı medyalar içinde bir ödül kategorisi vardı ve bu ödül kategorisinde de TRT'nin yaptığı yayınlar ve TRT yayınlarında Özbekistan hakkında en iyi haberlerin temsil edilmesi münasebetiyle de bize bir ödül verildi. İkinci dereceli yabancı medya çalışanı ödülü verilmiş oldu. Bunun gibi ödüller Özbekistan'da çalışan en iyi gazetecilere verilmiş oldu. Yaklaşık 30 kişi bugün münasebetiyle bu törende ödüllerini takdim aldılar, teslim aldılar ve bu ödüller elbette ki gazetecilik mesleğini yapanlara iyi bir motivasyon olur. İlerleyen dönemlerde daha iyi bir çalışmalarına ve daha aktif ve daha enerjik çalışmalarına vesile olur. Özbekistan'da 27 Haziran gazeteciler veya daha doğru anlatımıyla kitle iletişim araçları çalışanları günü bu şekilde kutlandı ve önümüzdeki dönemler içerisinde de farklı kurum ve kuruluşlarda bu münasebetle farklı etkinlikler yapılmaya devam edecektir.